C H P'yle ilgili çalışmalar çok yoğun bir şekilde gidiyor. Biz de buradayız inşallah.
Bürokratlara karşı bizim saygımız var. Yani biz asla burada bir bürokratlara karşı bir şey söylemiyoruz ama sonuçta halkın oyuyla bir irade oraya geliyor. O iradeye o yönetim hakkı verildiyse o irade tarafından yönetilmesi gerekiyor. Ama bilgi sahibi olmazsanız maalesef bürokratların inisiyatifine kalıyorsunuz. O yönden de ben inşallah bu dönemde Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin ve ilçe belediyelerimizin başına hem teknik arkadaşlarımızın hem de hukuksa, hukuka hakim işte Kurtar Bey gibi avukat olan arkadaşlarımızın e, inşallah göreve gelmesini diliyorum. Bu yönde de ben e, Müdür Bey de teknik bir arkadaşımız, mimar bir abimiz. Onun da ben seçim çalışmalarında başarılar diliyorum. İnşallah hepimiz için hakkımızda hayırlısı.
İstanbul Büyükşehir'de altmış lira başkanım.
Evet.
Onu söyleyen yalan söylüyor başkanım ya.
Değil mi? <laughs>
Vallahi yalan söylüyor. İnşallah başkanım. Allah hayırlısını versin başkanım.
Hayırlı işler diliyorum. Sağ ol. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Sağ olun. Merhabalar.
Spor yapmak istiyor. Emeklisi var, genci var, kadını var. O stat kapatıyorlar. Statı kimseye açmıyorlar. Siz bunu dile getirmezseniz
Getireceğiz. Bakın şimdi ben şöyle. Geçen hafta mühendis odalarıyla beraber bir toplantı yaptık. Orada bizim yapacağımız projeler, bu sizin anlattığınız rekreasyon alanlarını onlarla paylaştım. Evet, bugün e, Battalgazi İlçe Başkanımız Vahap Bey ve Battalgazi İlçe Belediye Başkan adayımız Sayın Kurtar e, Kaya Bey'le e, esnaf gezisi yapıyoruz. Gayet çok e, üst seviyede bir ilgi görüyoruz bize karşı. Bu da bize mutluluk veriyor ve çalışma azmimizi daha da artırıyor. Şu anda belki de yüzün yüz ellinin üzerinde esnaf gezisi yaptık ve çok ciddi bir teveccüh görüyoruz. İnşallah bu teveccühün otuz Mart'ta da ben sandığa yansıyacağına olan inancım tamdır. Ee, otuz bir Mart'ta da bütün Malatyalılarla beraber şu anda bizi temennide bulunan esnaflarımızın da belirttiği gibi daha iyi bir Malatya için, daha gelişmiş bir Malatya için çalışacağımıza olan inancım her geçen gün daha da artıyor. Ee, bize bu desteği veren değerli esnaflarımıza, değerli Malatya halkına bir kez daha teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.